Selamlar herkese. Ben İlter Alp. A'dan Z'ye serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sıra Blitzcrank'te destek oynuyor olacağız Blitzcrank ile. Oldukça keyifli bir maç olacak. Yanımda Batuhan, Mete ve Emre var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Herkes teker teker sağ deseydi.
<laughs> Oldu canım. Ee, aslında gidelim mi Invade'e? Baskına gidelim.
Tamam. Ben de geleyim mi?
Tabii ki. Bu arada her videoda yaptığım gibi e, bu videoda da önce şampiyonun artılarını ve eksiklerini söyleyelim. Mesela ilk artısı oyun başındaki baskınlarda aşırı etkili. Ee, Q'sunu tutturursanız bir adamı çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Oyun sonunda ölümcül etki yaratıyor ve e, oyunu kazanmanızı sağlayabiliyor. Ama o Q'yu kaçırırsanız da e, inanılmaz bir riski almış oluyorsunuz. Karşı takım sizinle savaşa girerse bir anda bitiyor. Yay.
Ama sen alma işte o kili.
Evet,
<laughs>
Hayır.
o kili sen alma.
Ee, şimdi baştan dışını söyleyeyim. Eğer Blitzcrank oynuyorsan mutlaka trollerim. Gelsenize ya. Bir tane daha kill alalım. Şunu da alalım.
Abi ben asist falan alamadım yalnız. X P falan da almadım.
Word.
Ya. Aa, daha iyi yalnız.
Word.
Çünkü koridorda Varus'un sıçrası olmayacak.
Word.
Bizim sıçramız çok da önemli değil ama Varus'un sıçrası olmaması demek inanılmaz büyük bir olay.
Varus mid.
Ee, çünkü Varus zaten kaçma mekanizmasına sahip olan bir şampiyon değil.
Varus mid.
Best Hook T R.
Ha, Varus mid mi? Pardon ya, ben dalmışım. Tutuştur almış. Orta koridor Varus'la tutuştur almak garip.
Çok riskli.
Harbiden ha, Varus mid oynuyor. Ezreal. Normalde tam tersi da
Ya şey, tutuştur mesafesine girmiyorsun ki. Q ile hasar veriyorsun sürekli. Ben yardım etmiyorum, sen ne dersin Mete?
karşında Darius var. Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Darius'a karşı Yasuo. Kolay gelsin.
Kolay gelsin harbiden.
Ben çekiyorum.
<laughs>
Güne hızlı başlayalım. Biraz elim ısınsın diye bol bol Q atıyor olacağım. Ee, Blitzcrank ile şöyle bir olay var. Basketbolda üçlük atmak gibi. Ya eliniz ısınınca sürekli olarak tutturabilmeye başlıyorsunuz. Ama başlarda böyle biraz sıkıntı çekebiliyorsunuz.
Pink mi var?
Hem Smart Cast'te kullanıyorum hem normal Shift Q ile kullanıyorum bu arada. Ee, Smart Cast'te çok fazla kullanmayacağım Q yeteneği için çünkü menzilini şu an tam olarak bilmiyorum. Eskiden çok oynardım ama uzun zamandır oynamıyorum. Alıştırma maçı attım sadece. Giriyorum.
Go.
Şuna gir. Şuna gir şuna. Tamam, ona gir.
Ben kaçtım.
Baited by heal.
Minyonlar öldürecek ki onu.
Evet.
Öldü. E geldi.
Triple kill. Yani üçüncü skorum olacak. İşte bu.
Ama ayıp.
<laughs> Ya ben, ben Blitzcrank oynuyorsam troll bir şekilde söylüyorum.
Ama ayıp.
Tekrar söyleyeceğim. Ee, normalde böyle oynamayın.
Arkadaşlar lütfen.
Skor çalmayın. Sesin gelmedi son- en sonunda.
Mete.
Gelmedi mi? Gelmedi mi sesim?
Ee, şu an bir gariplik var yani. Konuş.
Darius'u öldüren bir Yasuo'yum ya.
Geliyor mu şu an sesim?
Ha, şu an geliyor.
Arkadaşlar sonra A D K'lim niye A F K oluyor diye şey yapmayın.
Ha, bunları sormanız gerekmesi.
O değil de abi, Darius'u öldürdüm. Şu an inanılmaz mutluyum.
Tebrik ederim.
Base gidelim. üç asistim var ya.
Okay.
Bir de şöyle bir gariplik var.
Dur çekeceğim. Çek, ee, Mete, Mete gel.
On my way.
Adam koridoru ezmeye oynuyorsa niye Ignite
Nasıl
Nasıl gelmedi ya?
aldı?
gelmedi o?
Aynen. bin beş yüz elli altın var mı?
Yok, bin otuz var. Çünkü bütün killlerimi aldım.
Tamam şunu da ittirelim. İşte A M K kılıcı çıkamayacak benim yüzümden. Ee, şeyleri yok, büyüleri yok, hiçbir şekilde sıkıntı olmaz.
Bizim de yok.
Bizim ihtiyacımız yok, biz proyuz.
Oo.
Ben abi ya
Ma- Master'ların ihtiyacı yokmuş diye duydum.
Tabii ki yok. Ama base'e gideceğiz sonuçta. Ölmediğimiz sürece her türlü verdiğimiz hasar karımıza.
da öldüm ben.
Yok be. Yok kanka ya, ne ölmesi.
Yok be, yok be. Yok aşkım, bakireyim.
Abi bu espriyi yapmasan hani. Valla. Beyler, Mete'nin arada sırada edit ettiği küfürlere ve yersiz e, böyle esprilere engel olamıyorum. Kusura bakmayın yani. Çok e, varoş bir mahallede büyüyüp böyle kültü kültürsüz bir insan olmuş.
Evet, eminim varoşta
Kusura bakmayın yani.
İstanbul'un Ataşehir'inde doğup büyüdüm.
Ama cidden yani ben hoşlanmıyorum lütfen. Lütfen Meteciğim.
Tamam arkadaşlar, kusura bakmayın tekrar.
Teşekkür ederim.
Daha önceki videoda sanırım
<laughs> Vallahi her maç faul ya.
bir özür dilemiştim.
Arkadaş Batu,
Efendim?
mikrofonu açık mı tutuyorsun abi?
Hayır.
Evet, tamam.
Adam zorlanıyor biraz.
Blitzcrank'in yeteneklerinden bahsedelim. Şu an arkadaş arasında olduğumuz için böyle çok resmi havaya gir- giremedim açıkçası ama o bilgilendirme kısmını yapmış olalım. Şu an A F K bıraktım. Ee, Mete ona göre oynarsın sen.
Peki neden?
İyi tamam, al şu keseyim öyle.
Oh, what?
Neyse sen öl.
Help me, nigga. Wow. Gel, Rexay, gel.
Bunu keseriz.
Var mı ki?
Çekeceğim. Geldi.
Bu arada Darius'u oraya T P atabilir.
Şunu da keseceğim.
<laughs> Keseceğim. Keselim değil.
Ama T P'sini kullanmıştı o.
Wow. Nice. Almaya çalıştı ama.
Ben
Varus eksik.
Yok, almaya çalışmadım. Şimdi tamam, artık A F K bırakabilirim. Anlatalım bakalım Blitz'i. Pasifimiz canımız yüzde yirminin altına düştüğünde bize bir kalkan sağlıyor. Bu kalkanımız mevcut mana değerimizin yarısından alıyor. Bu yüzden e, Blitz'e mana kasıldığını görürsünüz zaten. Gerçekten yüksek bir e, kalkan sağlıyor mana kastığınıza.
Ama özellikle hani o kalkan içinde mana kasmayın, zaten size odaklanmıyorlar yani takım savaşlarında. Q yeteneğiniz e, şu ana kadar görebileceğiniz üzere tutturduğunuz rakibi size doğru çekiyor. E, çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Bu Dota'da ve Heroes of the Storm'da da olan bir e, karakter dizaynı.
Ee, Heroes of the Storm'da Stitches, e, Dota'da da Pudge olarak geçiyor.
Aynen, Stitches'ı ben çok beğeniyorum. Özellikle Heroes of the Storm'u e, sırf Stitches oynamak için şey yapıyordum.
Ya Heroes of the Storm yani hiç bencilliği önemsemeyen bir oyun yani cidden çok tamamıyla takım oyununa dayalı.
Aa, ben daha altıncı seviye değilmişim.
Umarım Türkçeleşir yani, biraz yardım edersiniz de oyunu indirerek falan.
Sen o oyunda da mı kötüsün?
<laughs> Oynadım ya biraz. Ama e, on level falan daha bile olmadım yani, çok az oynadım.
Ki benim Blitz'im niye midde?
Ama cidden eğlenceli.
Senin Blitz'in mi? İyi hadi geliyorum.
Ben de senin Blitz.
Tamam hadi bir, bir skor daha aldırayım sonra gideceğim. Hadi geldim.
İlter'e kimse sahip olamaz.
Ter bize sahip olur.
Bugün tam formundayım ya. Q kaçırma sayım kaç abi?
Öldüm ya.
Ratio.
Oyun başı bir tane kaçırmıştı. Ama adam flash attığı için tabii.
S S orası.
Adam bıraktı. Ya o, çalma onu ya. O benim hakkım.
Hayır.
Neyse. W yeteneğimiz e, bize beş saniyeliğine hareket hızı veriyor ama sonrasında öyle bir zarar veriyor ki yani e, hareket hızımız bayağı bir düşüyor. Yine dengelemiş oluyor. W'yi açıp Q ile adamı çekerseniz e, işlevini yerine getirmiş olursunuz. Ama W'yu kaçmak için kullandığınızda yani tam olarak etkili olmuyor. E, çünkü gerçekten sonrasında da yavaşlatıyor. Bu arada saldırı hızı da kazanıyorsunuz. W'yu açtığınızda
Oyun niye böyle oldu?
nasıl?
Dakika sekizde botta ben beş bir üçüm, sen üç sıfır beşsin.
Bir de geldim bu arada.
<laughs> Q atıyorum, tutuyorum. Kesiyoruz. Ee, E yeteneğinizde şöyle bir yetenek. E'yi bastıktan sonra ilk düz atak yaptığınız karakteri havaya zıplatıyorsunuz. Ayrıca büyü hasar veriyorsunuz. Hatta A P Blitzcrank, yani yetenek gücüyle oynanan Blitzcrank çok eğlenceliydi. Ultiniz belli bir alana, hatta şöyle göstereyim. Şöyle bir alana e, büyü hasar veriyor kullandığınızda ve rakipleri susturuyor. Eğer kullanmazsanız da her iki buçuk saniyede bir yakındaki rakiplerden birine rastgele bir şekilde büyü hasar veriyor. Hatta bu yüzden minyon çalabiliyorsunuz koridorda. Ona dikkat edin.
Alın. Çekme de şeyleri, canımı topla biraz. Oh.
Oh, bye bye.
Oh. Öldüm. Oh.
Ölmedin mi?
Ultiyi buraya attı. Ben burada stun yemiştim.
Çok acayip.
Abi.
Ben az önce Q tutturamadım ya. <laughs> Oranım bozuluyor.
Şu an try hard bağladı ya.
Benim ölmem gerekiyordu orada.
Rek'Sai ne yapıyor burada?
Benim orada ölmem gerekiyordu.
Wow. Burada neler oluyor?
Ulti yiyeceğim.
Yemeyeceğim.
Kimden? Darius'tan mı?
Herkes.
Darius lane'de üç kere öldüğü için şu an kill arayışında da. Daha çok göreceksin onu orada.
Q için mana yok. Çekeyim mi? Keser miyiz?
Çek.
Daha play.
Takım oyunu işte.
Ya Blitzcrank oynarken dediğim gibi bak bakın çok riskli. Eğer Q'yu tutturabilirseniz kralsınız, Q'yu tutturamıyorsanız e, hiçbir işe yaramıyor yani şampiyon.
Gel gel dive dive.
Özellikle lane'de öyle ya.
Hem koridorda öyle hem takım savaşları başladığında e, Q şu bakımdan da çok riskli. Saldırı gücü taşıyıcısı karşıda Blitz olduğunu bilerek oynayacaktır. Bu yüzden e, genellikle geride olacaktır. Eğer gidip karşı tankı çekerseniz, bir Malphite, Alistar falan çekerseniz kendi takımınıza kötülük yapmış olursunuz.
Abi vurma da kuleye. Minyonlar ölsün. Takip wave için.
Şu an ben top'taki kuleyi aldım. Ee, bota falan yardıma geleceğim. Çünkü Rek'Sai jungle'da falan dolaşmıyor, direkt size gank falan atıyor çünkü.
Bizi öldüremiyor ki o adam. <laughs>
Ya Blitzcrank ile ilgili başka söylenmesi gerekenler mesela profesyonel seviyede tercih edilmeyen bir şampiyon. Sadece Kore ve Çin takımlarında bazı oyuncular özellikle Blitzcrank üzerine ustalaşmış durumdalar. Onlar e, eğer riskli hareketler yaparak maçı kazanmaları gerekiyorsa tercih ediyorlar. Çektim ben bunu. Yani çekmeden direkt E atacağım.
Sen başka yerde misin?
Yok. Yani orta koridordayım sadece.
<laughs> Başka yer olmuyor mu orası? <laughs>
Abi, adam bayağı sinirli ya.
Hayır yani burası benim asıl koridorlarımdan biri. Buraya eğlencesine geliyorum.
Batuhan abi dövecek beni tüm farmını aldı.
Bu arada e, Emre bizim iki binlimiz. O yüzden.
<laughs>
Bu birazcık acıttı ya.
Şu an acıyor ya bayağı.
Yok yani genellikle arkadaş çevrem hep benim e, yaşıtlarım ve yaş varımda olan insanlar olduğu için hani abi deyince şimdi garibinize gitmesin diye açıklama gereği duydum. Yoksa tabii ki ha- e, yaşın alakası yok arkadaşlıkla.
Geldim ben de. Hadi yetiş. Ben öldüm yalnız.
Ah! Keşke ultim olsaydı ya, ultim yok.
Alırsın onu.
<laughs>
Oley minyon.
dört sıfır on oynuyor.
Mesela şu anda minyonlara hasar vermiyor ultimizin pasifi. Çünkü ultinin açık olması gerekiyor ama kullanmıyor olmanız gerekiyor onun hasar veriyor olması için. Ama dikkat edin.
Abi bazen hem kasa atıyor, bazen hem minion çalıyor falan filan.
Evet, öyle bir olayı var. Özellikle minyonlara hasar vermemesi için biraz minyonlardan uzak durun. Sonra saldırı gücü taşıyıcınız A F K kalmasın. Bu neden benim minyonlarımı çalıyor diye.
Ben
Aslında özellikle çalacaksınız, sonra aa farkında değilim falan diyeceksin. Tabii işin
ben
A D K'li oynuyorum.
şakası.
random'da bir kere yanlışlıkla almıştım. Sonra arda arda vurmaya başladım.
Yanlışlıkla.
Ama yanlışlıkla tamamen random vurduğu için.
Edit yanlışlıkla.
Ama arda arda oldu. Adam Lucian oynuyordu.
Ama ama küç-, küçüğü al bari.
Direkt oyundan çıktı ve direkt feedlemeye başladı. Bu da T R farkı değil.
Geldim ona, geldim ona.
Ben gelmeyeceğim. Canım istemiyor.
Abi
Özellikle görkemli zafer çıkmanız gerekiyor Blitzcrank'e çünkü takım savaşını başlatacak olan sizsiniz. Ee, bir oyuncuyu çekmeniz gerekiyor ki savaş dışında ya da savaşa başlayacakken saldırı gücü taşıyıcısını falan. O görkemli zafer W'nuz ile birleşince çok iş yapıyor.
bu arada Darius şuralarda bir yerde.
Tamam, ben geliyorum ona.
Çekerse büyük ihtimalle öldürür.
Gel. Gel, aa,
Aynen.
Bana geliyor, bana geliyor.
geliyorum geliyorum. Keseriz çok rahat. Hiçbir şey kasamamış o. bir dört oynuyor. Sadece Hydra'sı var.
Ultim yok bu arada.
Sadece Hydra'sı var.
Şurada bekliyor bence ya. Allah Allah.
Mavilerini bana alalım mı?
Tamam gel. Olur.
Aa gel. Dur dur. Aa.
Rek'Sai burada.
Nautilus çeksen de çok şey oldu. Ah.
Oh, oh.
Şuradan şey geliyor bu arada.
Öldünüz mü siz?
Şaka mısınız oğlum siz? Ben ölmek istemiyorum.
Tamam ben <laughs> ben kendim şey yapayım.
Hayır. Yapma. Öldüm.
Ne pahasına olursa olsun kaçacağım. Bu oyunu ölmeden bitirmek istiyorum.
Şu an tamamıyla Blitzcrank için iki tane carry verdik.
Ben... Yalnız şu, o ölse daha çok para verecek.
Aynen.
dört sıfır gidiyor.
Sen sen Killing Spree'de misin?
Shot.
Yoksa
Evet.
Killing Spree'nin bir, bir üstünde.
ha, aman vermiyor ne?
dört yüz on altı altın veriyor olması lazım. dört skor.
dört yüz yedi benim bildiğim.
Yani çok fark etmez.
Altı değil.
sekiz az, sekiz fazla.
Ya tam olarak. O canlara bak.
İşte orada ben olacağım. Bir E Q yapacağım. Quadra. Ama yok işte. Aha Ekko gidiyor.
Monster kill.
Rampage.
Onlar Drake'i ne ara aldı?
Ben de anlamadım.
Şu an ultim var bu arada. Çeksen direkt öldürürüz.
Rip.
Abi çok hızlısın. Çok hızlısın. Ah! Range yetmedi. Vallahi range yetmedi.
Al.
Ya please someone. Mükemmelsin ya. Aha ulti attı.
Led.
Abi Varus ultisini ben tek ben mi gördüm?
Çok güzel Grace.
Hayatımın en kolay killerinden biriydi sanırım.
<laughs>
Abuse'luyor musun adamı? Ne yapıyorsun?
Yo, çekiyorum sadece Q ile. Alsana şunu. E Q ile alırdın.
Şunu alalım.
İlter abi adamı oyundan düşürmeye çalışmıyor.
Aa! Öleceğim.
<laughs> Dur dur, onun dalgasını yapma. Batu.
<laughs>
Sürpriz olsun.
<laughs>
Aynen.
<laughs>
Mavi, mavi.
Sana niye bırakalım peki mavi?
Bir dakika. Kim çaldı? Hemen gidiyorum.
<laughs> O benim mavim.
Abi adam yok olmuş bir de. Kayıpları karışmış çaldıktan sonra.
Asıl ben alsaydım keşke, neyse.
Ben bilmiyorum, direkt refleks olarak.
Abi Aatrox bana sal ya. Ebedi
Orta koridor oyuncusu olunca.
Selam.
Abi ebedi oluyor.
Çektim. Aa, çekememişim.
Öldün bence.
Yok be. Ölmeyeceğim bu oyun. Çekebilirim Q ile. beş saniye içinde.
Çek. Çek.
Ultim var ama canım yüzde yirmiden daha az.
Çekiyorum.
<laughs> Lan şimdi çok güzel şeyler söyleyebilirdim de.
Ya cidden bak, sen nefes alırken sıkıntı oluyor mikrofon. Bu arada Mete mikrofonunu düzeltti ona rağmen.
Dur.
Ya bu olayı hiç sevmiyorum. Ezreal ile Blitzcrank'in Q'suna yakalandığınız anda E atarsanız kurtulabiliyorsunuz. O, e, bug değil o, mekanikle ilgili bir şey.
Daha demin
Riot'un yaptığı bir olay yani.
bu arada daha demin mikrofon bayağı değil.
Şimdi her A D carry'nin üzerine de baskı kurmasın diye aslında.
O yüzden nefes sesim geliyor.
Beyler bir sakin, teker teker konuşun.
Şimdi herkes.
E, sanırım Blitzcrank özellikle tercih edildiği bir zaman vardı. Çok fazla Sona oynanıyordu bir dönem profesyonel seviyede. Sona çok kırılgan bir şampiyon. Ee, eğer takas yapmaya çalışırsanız koridorda e, siz o ta- takası yaptıktan sonra canını doldurabildiği için koridoru kaybediyordunuz. Öyle durumlarda Blitzcrank alıyorlardı ve bir anda oyunu bitirmeye çalışıyorlardı. Aa, yürümedi.
Hatırlarım o zamanları.
Güzeldi ya bence.
Biz biz turnuva kaybetmiştik o onun
Hayır.
Oo, ne kadar uzaktan
yüzünden.
Hayır.
Hatırlıyorsun.
çekti öyle.
A o o o.
İlter, turnuva kaybetmiştik biz onun yüzünden.
Hatırlıyorum.
Çıkamadım. Türlü. Varus'un Ignite yok bu arada. Ultim geldi. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Rip. Rip in pepperoni.
Ah be. Zaten birazdan Darius oyundan düşecek. Çünkü late game'e yavaş yavaş gidiyoruz.
Ee, Darius oyundan beni düşürecek bence.
Yok canım, bir şey olmaz.
<laughs>
Düşer yani. Level on yedi on sekiz olduğu zaman istediği kadar tanklasın bir şey yaramayacak yani.
<laughs> İkiye bölecek beni.
Şu an bir tek Ezreal'dan korkuyorum ya.
Blitz'e vu- Aa, Blitz diyorum, Nautilus'e vurabilir miyim acaba? Aa, geç kaldım.
Bu arada bunu alabiliriz ha.
Blitz
Ultim var.
tamam. Blitz konusunda söyleyebileceklerim genel olarak bunlar. Eşya seçiminde dediğim gibi öncelikle görkemli zafer tercih edin. Ee, onun E atmasını bekleyeceğim. Aa, nasıl tutmaz? Şuraya doğru atmış. Ben cadılara doğru atmaz demiştim. Ah.
Bıraktım Ignite'ı.
Dubstep Ignite.
<laughs> Abi Uber Danger ya.
Dup step.
Dubstep daha doğrusu. Dubstep.
Dup.
Dubstep. Dubstep.
Ben de Mustafa.
Dubstep.
Hatta onun Yasuo Dubstep Ignite'ı var. Çok güzel. En iyisi o zaten.
De geldim ben.
Tamam.
Ultim var.
Dive'liyor muyuz ya da?
Tekrar söylüyorum, ultim var.
Olur.
Şey.
Çekeceğim, çekeceğim. Ya minyonlar geldi. Yine de çekebilirim.
Al ya. Çok güzel.
Pardon. Wow.
<laughs> Abi
Oo.
Yalnız biri tapa gitse iyi olacak.
çok iyiydi.
Bir şey olmaz ya. <laughs>
Ben Darius'la ilgilenmeye gidiyorum abi. Siz devam edin.
Çekilder.
Bir dakika, Varus'u çekmek istiyorum.
Herkesin canı az ya.
Al.
Benim yok bir tek şey geldi ya.
Oley.
Sen de nasıl kalktın ya?
Çok try hard'sın ya. Nefret ediyorum senden Darius.
Yürümedi.
Wow.
Ölürsem bırakırım oyunu.
Bunu çekmeye çalıştı. <laughs> Abi.
Oh.
Çok komikti ya.
Senin iki tane support'un var sen öldüğün.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ah be. Wow. Peki, ulti basamadan ölme keyfi.
Ya şey, basic atak vurunca yere şey yapıyor ya seni.
Hmm, anladım. Hayır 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 hayır.
Lütfen Blitz'i öldürün.
Ölmek istemiyorum.
Blitz must die. <laughs>
Hayır!
<laughs>
Hayır! Sıçram vardı ve atamadım. Abi o kadar e, zafer şeyine girmiştim ki.
Abi o refleks bir tek Faker'da falan var yani.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ben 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 bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Sen A F K.
Şu an webcam olsaydı görürdünüz. Ciddiyim. A F K'yim. Görüşürüz.
Ezreal'ın dediği şey.
<laughs> Çok iyiydi ya. E Aatrox ne yapacağız abi burada biz? Bir sağa bir sola gidiyoruz adamla ya.
Gelsenize şeye. Drake'e gelsenize. Ya da ben aldım bile.
Of! Abi hareketi gördün mü Batuhan abi? Çok iyiydi ya.
Beni kesen Ezreal'dı değil mi?
Evet. <laughs> Ezreal must die şimdi.
Ezreal. Senin için geliyorum. Arkadaş sisteme ekleyeceğim. Ve her oyuna girdiğinde ben de gireceğim.
Şimdi şey yazacaklar. Hani arkadaş listem doluydu falan.
Dolu. Birini silerim artık yani. Ne yapayım?
<laughs>
Deniz.
Ben kimi, kimi sileceğini çok iyi biliyorum.
Beni silme falan.
<laughs> Kimi sileceğim belli zaten.
Hayır. Vuramadım.
Ben onu öldüreceğim, sen kasma kendini.
Hayır.
Wow.
Fuck. Ölmedi o ya. <laughs>
Va artık ölmek umurumda değil. Yine de ölmeyeceğim tabii de.
That hate.
Çektim.
Ultim yok. dört, üç, iki.
Ya önüne geçmesene. Bunu da çekebilirim.
Bak try hard, try hard, try hard.
Helal.
Burada bizim Yasuo'muz var. Sakin ol.
Pow. Wow.
Öldü.
Half, half, half.
Rip.
Hayır ya, ben de öleceğim.
O da öldü. Öldü.
Hayır ölmem.
W'dan sonra yavaşlayacaksın.
Yok, kırmızıyla vurdum ya.
Koşuyorum.
Eminim.
<laughs> Eminim.
G G. Hayır G G değil, B G. Ezreal report.
B G.
Abi lütfen şey alayım. Abi hırpalayanı alamadım. <laughs> Ezreal.
S-Feed.
Oku bir de Q ile yazıyor.
C- ciddiyim, Ezreal'ı reportlayın lütfen. Raporlayın.
Ben reportluyorum şu an.
Yani ben
Olumsuz.
Ne diye reportlayacağım?
olumsuz davranış abi, böyle şey olur mu yani, şu an hayatım karardı benim.
Tamam.
O, yaşama isteği kalmadı bende.
Abi ismini söylüyorum şu an.
Arkadaşlar.
Big B, Big Black and Black. <laughs>
Ignorelayın.
<laughs> Lütfen maçınıza gelirse ignorelayın.
<laughs> Ya da dodge atın.
Abi şu an rapor olumsuz davranış. Killing Spree öldürdü. Kestim. Tamam.
Umarım beğenmişsinizdir bölümleri. Eğer Blitzcrank hakkında aklınıza takılan bir soru olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Olabildiğince yanıtlamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mete, Batuhan, Emre, söylemek istediğiniz bir şey varsa siz de söyleyin. Ben raporlama şeyimi tamamlıyorum.
Abi şampiyonlara verilen hasarı gösterir misin? Şampiyonlara verilen hasarı.
Tamam, göstereyim.
Şu an egomu tatmin ediyorum da çünkü.
Ego ayıp oluyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Gösterdim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.